Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir, e, sizle ya of kale savaşları oynuyoruz. Çok aceleci davrandım çünkü her an düşmanlar bizim kalemize saldırabilir. Aa, gitmiş ki daha ilk oyundan. Herkes gitmiş. Aa, sen beni mi öldüreceksin? Al lan. Ay çok az canım kaldı. Al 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 al. Ölmüyor daha. Al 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 al. Oh. Cu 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 cu. Öldüm. Hadi bakalım arkadaşlar. Allah. Daha çıkamadım ya. Daha ben merdivenden çıkamıyorum. Nasıl kazanacağız? Tövbe tövbe. Aman Allah'ım sana, Allah'ım sana, Allah'ım sana. Neredesin oğlum sen? Neredesin oğlum sen? Neredesin? Öldüm. Evet, herkes benim <gasps> bombalayacak. Şimdi sizi ben bitirdim sarılar. Sarılar bitti abim. Sarılar. Hadi yeşillerle işbirliği yapak. Ve şunu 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 <laughs> kendi yolunda yürüyemiyor ya. Bak bu sarılarla iyi bir... Aa! Ne oluyor lan? Oo! Abi çok kötü bir şey. Ama eğer kırmızılar da bize saldırırsa yok oluruz. Şangır şungur şangır şungur. Ya ne yapıyorsun kardeşim ya? Allah'ım, Allah'ım sana. Sen bizim kalemize mi savaş açıyorsun? Allah'ım sana. Şangır şungur şangır şungur. Allah sana, Allah sana. Ya ne bırakıyor? Bıraktı şimdi beni. Kalemizi mahvetti.
<gasps> İki saattir bizim kaleyi bombalıyormuş, haberim yok. Allah sana. Öldüm yine. Her zamanki gibi. Allah. Bana karışmayın. Bak bana karışan gider. Ya da sözümü geri alıyorum. Daha gitti benim yer. <gasps> Ne yaptın sen? Ne yaptın? Bütün çıkış yerlerimiz. Hmm. Ben... Ne oldu? Arkadaşlar üç dakika oldu, direkt ölüyorum ha. Lan takım arkadaşım yardım etsene, o zaman gibi duruyorsun, tövbe tövbe. Aa bak yeşiller de beni bombalıyor. Bizi bomba... Aa, gel buraya gel buraya gel buraya gel. Abi bizim kale gidiyor. Bizim kale ne yazmışlar şuradan? Help mame. Tamam. Neredesiniz siz? Neredesiniz? Gelin bakalım. Help yazmışlar. Biz de bir help yazalım da. Help, yardım et. Hayır hayır, yardım. Please. Aa, ben seni şimdi bitirdim hele. Benle hiç kimse kapışamaz. İlk önce bunu böyle anam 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 Allah çıktım çıktım çıktım. Şimdi ben bunlardan göstereceğim hele, göstereceğim hele, göstereceğim hele ona, ona ben göstereceğim hele, göstereceğim hele. İşte bu. Ne oluyor? Ben yakından saldıramıyorsam uzaktan saldırırım. Ne var yani? Yakından saldıramıyorsam uzaktan saldırırım. Allah. Yakından saldıramıyorsam uzaktan saldırırım. Allah. Değil mi arkadaşlar? Yakından saldıramıyorsam. Aa takım arkadaşım da geldi. Ne patlatıyorsun öyle? Aa biz de onların takımına gidelim. Dikkatli git. Bunlar şeyleri bombalıyor. Anam. Patla.
Her an gelebilir. O yüzden şöyle şuraları da bombalayak. Oh oh oh. Her tarafa bir bomba. Bomba. Bombalar iyidir. Allah. Yarısı gitti. Şeyin yarısı gitti arkadaşlar. Ee, arkadaşlar. Kalenin yarısı gitti. Şimdi şurayı da pat. Çok. Ay, anam. Heh. Anam anam anam. Hadi işte bu. Kale patladı hele. Kale. Bizim kale. Bizim kale normal güzel. Bizim kale güzel güzel duruyor öyle. Ee, şimdi benim kendimi öldüreyim. Onları çok zayıf bırakacağım. Şimdi ben onları şöyle bir şekilde bombalayacağım. Ne bombalaması? Füzeleyeceğim, füzeleyeceğim. Şuradan şöyle inecek. Al. Ne oldu tövbe tövbe. Ben şimdi Allah'tan. Allah. Onlarla kapışmaya gideceğiz. Ne oldu? Ne oldu? Çıkamıyorsun. <laughs> Allah. Ne yaptın ya? Burayı bombalayacağız. Tam bu noktayı. Ben oyunu bilirim. Aha, aha da gitti. Aha. Şimdi kılıcımızı alalım. Şurayı bombalayak. En altı. En altı. Şöyle. Allah Allah. Düştük. E bizim kale gitmedi. Bak döverim. Allah. Düştüm arkadaşlar. Allah. Heh.
Tırmanarak gidebiliriz. Ee, hemen geliyorum arkadaşlar. Beni bir saniye bekleyin. Geldim geldim geldim. Evet. Allah. Evet. Allah. Heh, tamam. Sarılar gidiyor. Sarılar, sarılar. Size ben demiştim. Şimdi kırmızılar da var. Kırmızılar kime saldırıyor? Bakayım. Hmm. Kırmızılara mı saldırsak? Yeşile mi saldırsak? Sarıların zaten işi bitti. Ben şunu bir vurmadan gitmem. Vurayım ben şunu. Oradan ne yapıyorsa artık. Ya ben sarıları götüreceğim ya. İlla ki sarıları götüreceğim. Koşa koşa gideceğim. Koşa koşa gideceğim. Bu arada videomuz başlayalım. Hadi bu işi bitirelim. Sarı, sarı, sarılar, sarılar, sarı. <laughs> Ya olmadı ya. Arkadaşlar. Hmm, of. dört dakika daha oynamamız lazım. dört dakika sonra da videoyu bitirelim artık. Şimdi ben anam. Oy. Al. Allah. Tamam. Gittim lan bunu. <gasps> Ne yapıyorlar? Of ya. Bence bu işi nasıl bitireceğiz biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, şimdi bu işin kralı olarak yalnız arkadaşlar of bir türlü bitiremedik bir Allah'ım ya Rabbim ya arkadaş. Ee, sadece roket atacağız. Ne oluyor lan? Tövbe tövbe. Hı. Şimdi bizim mavi takım çok e, şey olduğu için, iyice kötüleştiği için e, tamam. Bu işi hemen bitirmemiz lazım. Bak. Allah. Beni vuracak bak. Beni vuracak. Beni vuracak bak. Beni vuracak. Beni hiç kimse vuramaz. Arkadaşlar. E, Allah. Ne oluyor lan? <gasps> Allah'ım sana, Allah'ım sana, Allah'ım sana. Ay gittik ya. Arkadaşlar bu işi halletmemiz lazım. Bakın. Video başlayalı on iki dakika olmuş. Yani bir turu bile bitiremeyeceğiz. Bence demiyorum. Aa! Düştüm. Arkadaşlar bir turu bence bir turu bitiremeyeceğiz ya. Ben daha bu oyunda çok usta olmadığım için adamlar da çok usta değil. Of ya. Bir turu bitiremeyeceğiz. Arkadaşlar çok üzgünüm. Şunu vurmadan içim rahat olmaz. Allah. O beni vurmadan. Tabii. Bizim adam öz sarılıyla uğraşıyor. Ben de gideceğim. Kırmızılarla uğraşacağım. Kırmızı benim en sevmediğim renklerden biri. Şaka şaka, en sevdiğim renklerden biri. O yüzden kırmızı kalenin benim olmasını istiyor dermişim. Ben kırmızı kalenin yok olmasını istedim. Kendisi otomatikmen. Şimdi sen görürsün bak. Şimdi sen görürsün gününü. Ben kalemi yıktırmam. Arkadaşlar. Allah arkadaşlar. Au! Arkadaşlar videomuzu e, bugünlük bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, bir turu tamamen şey yapamadığım için özür dilerim yani bir turu ya. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, ben tamamını bir turun tamamını çekemedim. Çok özür dilerim onun için de. Bye bye. Hadi görüşürüz.